Merhaba sevgili arkadaşlar, Soru Kankası'ndan Alican Hoca ben. Bugün sizlere MATEMATUS Plus Plus'ın yeni nesil problemlerini çözeceğiz arkadaşlar. Soruların her biri birbirinden harika, birbirinden efsane sorular. Buradan bu sorunun tüm yazarlarına, Sercan Hocama bu sorularla bizleri tanıştırdığı için teşekkürleri bir borç biliriz. Haydi başlayalım. Olayımızda dikdörtgenimizin bir kenarı x artı bir, bir kenarı y artı bir verilmiş. Karenin de kenarı üç y verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada bakalım neler var elimizde. X artı bir ile y artı birin çarpımı eşit olacak üç y ile üç y'ye. Yani alanlarını alıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bunlar nedir arkadaşlar? E, asal sayıymış. X ve Y birbirinden farklı asallar. Şimdi asal sayıları düşünelim. Harika bir soru. Gerçekten tebrik ediyorum bu soruyu yazan Sercan hocamızı. Şimdi size şunu söyleyeyim. Bu sayılar tek asal sayılar olsun. X de tek olsun, Y de tek olsun. Dolayısıyla bu çarpım çift gelecek arkadaşlar. Bu çarpım çift geleceği için e, buranın da çift gelmesi lazım eşit olduğu için. E, Y tek sayıysa burası çift gelmez. Yani buradan şunu anlıyorum. X ya da Y'den bir tanesi çift olmak zorunda. Peki Y hangisi? Tabii ki Y. Çünkü diğer tarafta sadece Y'ye bağlı bir durum söz konusu. Dolayısıyla benim Y sayım iki. Y sayım iki olduktan sonra karenin bir kenarı altı, karenin alanı otuz altı gelecek. Y iki ise şurası üç gelecek. üç çarpı x artı bir otuz altıya eşit olacağı için buranın on iki olması gerekir. Dolayısıyla x eşittir on bir sevgili gençler. on bir ile ikiyi de toplarsak cevabımız on üç olacak. Harika bir soru. Diğer soruya geçelim. Evet sevgili gençler, aşağıda bir baklava kutusu verilmiş. Bu soru iki bin on sekiz yanlış hatırlamıyorsam çıkan L G S sorusundan bir tanesine çok benziyor. Hani böyle ortasından geçiyordu, kenarlarını buluyordunuz falan, alan kaçtı. O soruya çok benziyor. Ben bu soruyu da çok beğendim. Şimdi burada ortak çarpanlarını arayacağız arkadaşlar. Ortak çarpanı. Şimdi şu kenarlar yirmi ile on ikinin ortak kenarları. yirmi ile on ikinin ortak kenarı dört olabilir. dört olursa burası beş olur. Burası beş ise burası şöyle yazayım altı olur. Şu kenardan bahsediyorum. Devam edelim. Burası beş, burası dört. Burası dört ise şurası üç olacak. Burası üç ise şurası iki gelecek arkadaşlar. iki kere beş şu yeşil on olur. Devam edelim. E şunun bir kenarı altı, şunun bir kenarı üç. altı kere üç şurası on sekiz olur arkadaşlar. İhmal etmeyelim burayı. Devam ediyorum. Şunun bir kenarı dört. Bakalım başka elimizde neler var. on altı ile kırk sekizin ortak böleni. E şurası iki ise şurası sekiz. E burası sekiz ise burası altı. E soru bitti. sekiz kere dört şurası da otuz iki arkadaşlar. Ne diyor amca bize? Bölmeler üstü gelmiyor falan filan. Kaç adet Antep fıstıklı? Antepliler yeşilmiş. otuz iki, on sekiz daha elli, on daha cevap altmış olarak karşımıza gelecek. Geçelim diğer soruya.
Evet arkadaşlar, Enes buraya bir sayı girmiş. Bu sayıyı girdikten sonra da iki olmamış, iki katına girince olmuş. Bu sayılar ne olabilir diye hafifçe bir inceleyelim. Mesela iki basamaklı sayılar on deneyelim. onu denersek iyi bakalım. on sayısının duruma uydurduğumuz zaman bir üzeri sıfırdan bir her türlü olacak. Yani sonu sıfır olan sayılar bu kurala hep oluyor. Benim yani sonu sıfır olan sayılarla işim yok arkadaşlar. Sonu beş olan sayılara bakalım. on beş ile mesela bu durumu başlatayım. on beş, bir üzeri beş durumu sağladı. on beş ile de işim yok. Çünkü baş sayısı bir olduktan sonra birin tüm kuvvetleri bir olacağı için zaten bir ile başlayan iki basamaklı sayılar da benim işimi görmeyecek. yirmi beşten devam edelim. yirmi beş bakalım neler olacak. E yirmi beş iki üzeri beş, otuz iki, otuz iki yirmi beşin çarpanı değil arkadaşlar. Kuralı sağlıyor. İlk aşamada sağlıyor. İki katını alalım elli. elli acaba sağlayacak mı? Sonu beş olan sayıların ikinci aşamada beş, sıfır olacağı için diğer iki katını aldığım zaman son basamağı. Dolayısıyla kuvveti ne yazarsan yaz soldaki basamağı ne olursa olsun ne olacak arkadaşlar? Nedir? Ee, kuvveti bir, e, sonucu bir gelecek. beş üzeri sıfır bir. Yani bu şekilde öyle bir alacağız ki beşli, sonu beş olan sayıları düşüneceğiz. Mesela yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beşi alamıyorum. Çünkü elli beşin iki katı yüz on yapıyor. yüz onun kurala uyup uymadığını inceleyemem. İnceleyebileceğim üç sayı sadece sonu beş olan sayılar arkadaşlar. Neden oluyor? Mesela yirmi sekizi al. Hocam illa beş olan niye? iki üzeri sekizden altmış dört gelecek. Zaten bir kere bunun çarpan olma ihtimali yok. İki katına çıkalım. elli altı. elli altıya çıksam ben beş üzeri altı diyecek. Konunun alakası yok. Çünkü sayılar bir kere birbiri cinsinden yazılamayacak. İki katlı mesela yirmi dördü deneyelim. yirmi dört nedir? iki üzeri dörtten on altı. on altı yirmi dördün bir çarpanı değil. yirmi dördün iki katı kırk sekiz. E dört üzeri sekiz. dört üzeri sekizi de vurduğun zaman hesaba gene kırk sekizin çarpanı olacak. Çünkü çok çok büyük bir sayı. Yani dolayısıyla burada yorumlayacağımız tek şey son basamağın sıfıra gidip kuvvetin bire dönmesi. Gene harika bir soru. Gene teşekkür ederiz. İşimize yarayan üç sayı bunlar olacak arkadaşlar. elli, seksen, yirmi beş daha cevap yüz beş. Harika bir soru. Harika bir soru. Bütün yayınlar kıskanacak. Çünkü böyle bir soru yazma yeteneği ciddi anlamda söylüyorum. Çoğu insana nasip olmaz. Buradan teşekkür ediyoruz soruyu yazan tüm öğretmen arkadaşlarımıza ve Sercan hocamıza. Devam edelim. Bir örnek üzerinde inceleyelim arkadaşlar. Mesela yirmi sayısını ele alalım. yirmi sayısının çarpanlarını bir yazalım. Ee, nedir? dört kere beş, iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Bunun çarpanlarına bir bakalım. bir kaç tane olacak? üç kere iki altı tane. bir, iki, işte dört, beş, on ve yirmi. altı taneyi tespit etmiş olduk. Evet.
Bunun pozitif tam sayı bölenlerinin toplamına bir bakalım. bir, yirmi iki, kırk iki. Toplamı kırk iki yapacak. Peki ne diyelim? Pozitif tam sayı bölenlerinin çarpma işlemine göre terslerinin toplamı. Yani bunların takla atmış halinin işlemine bir bakalım. Yani şunu demek istiyorum. bir artı bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü beş artı bir bölü on artı bir bölü yirmi. Bunu niye anlatıyorum? Onun üzerinde yapacağım işlemi anlayasınız diye basit bir sayı üzerinde anlatıyorum. Birazdan onun cevabının ne geldiğini hepimiz göreceğiz. Şimdi bunların paydasını hep beraber bir eşitleyelim. İlk sayımızda artı, bunu beş ile genişlet. beş bölü yirmi artı bıdı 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 artı en son bir bölü yirmi. E yukarıda oluşan sayılara dikkat et. bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. Yani yirminin e, şeyleri toplamı. Yani buradan nereye varacağız arkadaşlar? Şuraya varacağız. Bu toplamın sonucu ne bulmuştuk? kırk iki. kırk iki bölü yirmi olacak. He, çarpma işlemine göre tersini almak ne demekmiş arkadaşlar? Bunu takla attıralım. Takla attırdıktan sonra da paydamızı asıl sayımız olarak yazalım. Yani şunu demek istiyorum. Sayımız ne? bin yüz. Payda da bin yüz olacak. Toplamımız da iki bin altı yüz dörttü. iki bin altı yüz dördü de buraya yazarsak bu arkadaşı dörde böl altı yüz elli bir. Bu arkadaşı dörde böl beş yüz ellinin yarısı iki yüz yetmiş beş. Cevabımız Ceyhan olacak. Geçelim diğer soruya. Bakalım nasıl olacak? iki milyon sekiz yüz beş bin lirayı ne yapacağız? Çarpanlarına ayıracağız. Şöyle yapabiliriz. iki bin sekiz yüz beş çarpı sonunda kaç sıfır var? üç sıfır. on üzeri üç ile bir başlangıç yapalım. Çarpanlarını biraz farklı bir teknikle ayırmaya çalışalım. iki bin sekiz yüz beşi şu kenarda ben şu asallarına bir ayırayım. iki bin sekiz yüz beş. ikiye bölünmez, üçe bölünüyor mu? sekiz, iki, on, on beş. üçe bölünüyor. üçe bölünme kuralı neydi? Rakamları toplamı üçün katı olacaktı. Bunu üçe böldüğüm takdirde dokuz yüz desek iki bin yedi yüz, yüz beş, otuz beş, dokuz yüz otuz beş. beş, üç, sekiz, dokuz, on yedi. on yedi üçün katı olmak için artık üçe bölünmüyor ama beşe bölünür. dokuz yüzü beşe böldük yüz seksen. Ee, otuzu beşe böldük altı, yüz seksen altı. beşi beşe böldük bir, yüz seksen yedi. Bu tarz yaklaşımları öğrenmeye çalışınız. yüz seksen yedi çarpma işlemini öğretmiştim diğer videolarımda. Onları da inceleyerek öğrenebilirsiniz. on birin çarpma işlemine göre kuralı bak on yedi, yedi bir daha sekiz. Demek ki bu on bire bölünüyor. on biri al hemen buradan on bire böl. on yedi gelecek. on yediye böl bir gelecek. Devam ediyorum. E bu ne demekmiş? üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı on bir üzeri bir çarpı on yedi üzeri bir çarpı on üzeri üç sevgili gençler. Ben şu arkadaşı bir çarpanlarına bir, biraz daha ayırayım. üç üzeri bir cepte. Buradan iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç gelecek mi? Gelecek. Şu beş üzeri üç ile beş üzeri bir kaynaşır mı? Kaynaşır. Ne olur? beş üzeri dört olur. iki üzeri üç buraya gelir. Çarpı üç üzeri bir zaten oradaydı. Çarpı. Ondan sonrası aynı şekilde devam eder. iki, üç, üç, bir, beş, dört. iki, üç, üç, bir, beş, dört, on bir, bir, on yedi, bir. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar. bir metre, bir nokta bir marangoz dikdörtgen şeklinde bir tahta kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan eş parçalara ayırmak için yandaki gibi testere ile kesiyor. Birinin santimetre cinsinden alanı olamaz falan fişmekan. Marangozumuz bu tahtayı şöyle boyundan pat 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 kesecek arkadaşlar. Böyle pat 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 kesecek. Bunu kestikten sonra da aşağının santimetre cinsinden tam sayı olması isteniyor. Şimdi yandaki bizim olayımız bir metre zaten yüz santim. E ben alan hesaplarken yüz ile çarpınca aşağıdakilerin hangisine ulaşamam diyor. E yüze bölelim şu şıkların hepsini bir görelim. Diyor ki şıkları yüze böldükten sonra hangisi yüz sekseni bölmez? yirmi yüz sekseni böler mi? Böler. otuz altı yüz sekseni böler mi? Böler. kırk beş böler. yirmi dört yüz sekseni bölmez. Devam ediyoruz. Soruda baktık. yetmişin pozitif tam sayı çarpanlarını bir yazalım. yetmişin çarpanları bir, iki, üç, dört yok. beş, işte altı, yedi, sekiz, dokuz, yedi var. yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, otuz beş ve yetmiş. Bunları yazdık. Tamam. Ne yapıyormuş bu? Neymiş? yüz punto büyüklüğündeki bir yazı karakterinin boyu otuz beş milimetre. yüz punto otuz beş milimetre olan punto değerleri. Mesela yetmiş punto kaç milimetre yapar diye bir soru sorsak. İşaretledik, ettik, vıdı vıdı bulduk, bir sayı bulduk. İşlemiyle ilgilenmiyorum. Kaç tane böleni var yetmişin? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane böleni var. Diyor ki yedi farklı punto kullanmıştır. Hayır, sekiz farklı çarpan olduğu için tam olarak sekiz defa farklı punto kullanmış olma ihtimaline sahip. Bunu bir geçelim. Kullanılan yazı karakterlerinden birinin uzunluğu üç buçuk milimetredir. Kullanılan en kısa yazı karakteri sıfır virgül yedi milimetre. Şimdi yüze otuz beş milimetre geliyorsa bir puntoya kaç milimetre gelir? Yüzde biri. otuz beşin yüzde biri nedir arkadaşlar? otuz beşi yüze bölmek demektir. Böl yüze, bu ne demek? sıfır virgül otuz beş. Bu amca ne demiş? sıfır virgül yedi demiş. Bu yanlış. Kullanılan yazı karakterlerinden birinin uzunluğu üç buçuk milimetre. üç buçuk milimetre olan acaba hangisi olabilir? Şöyle bir bakalım. Şöyle olabilir. on puntoyu bir inceleyelim. yüz otuz beşti. on punto kaçtır? ona bölmüş. Burayı da ona böl. üç buçuk milimetre. Bu doğru. iki nolu madde doğru. bir ve üç yanlış. Cevabımızın yalnız iki olduğunu düşünüyorum.
Geçelim diğer soruya. MATEMATUS kaçış evine giden bir arkadaş grubunun evdeki son odadan çıkabilmeleri için odanın kapısındaki asma kilidin şifresini çözmeleri gerekmektedir. Bu şifre ile ilgili bilmem ne. Buna göre bu arkadaş grubunun odadan çıkabilmesi için çözmeleri gereken şifrenin rakamları toplamı kaçtır? Bakalım bu şifre neye göre oluşuyor? Kilidin şifresi tüm pozitif tam sayı çarpanları masanın üzerindeki kartlarda yazılı olan sayıdır. Ha ha ha. Bu soru çok güzel bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Ben bu soru... Evet arkadaşlar, harika bir soruyla devam ediyoruz. Bir tane kapı şifremiz varmış. Bu kapı şifresini bulmak için birkaç tane bize bilgi vermiş. Bu bilgilerden bir tanesi diyor ki bu şifrenin bütün çarpanları masanın üzerindeki şuradaki kağıtlarda yazıyormuş. Bütün pozitif tam sayılarımız nedir arkadaşlar? Bir kere ne ile başlayacak? bir ile başlayacak. E kırk dokuza bölünen sayı yediye de bölünecektir. Buraya da yedi gelecek. E gökkuşağı metodunu hatırlayın. Şununla şu eşleşecek, şununla şu. Yani benim şifrem kırk dokuz çarpı yedi olacak arkadaşlar. Benim şifrem üç yüz kırk üç arkadaşlar. Dolayısıyla bunun rakamları toplamı nedir? dört, üç daha yedi, üç daha ondur. Geçelim diğer soruya. Evet sevgili arkadaşlar, Dedektif Sercan bir sistem geliştirmiş. Apartmanın gerçek numarasını defterine yazmamış da bu apartmanın numarasının en büyük ikinci çarpanını yazmış. Yani bunun en büyük ikinci çarpanı arkadaşlar yirmi dört. Diyorum ki iki ile yirmi dört çarpılmış olsun, büyük çarpanı kırk sekiz olsun. İhtimalleri düşünüyorum. kırk sekiz ile yirmi dört arasında başka da bir çarpanı olamaz kırk sekizin zaten. Ha, otuz altı olabilir mi? Düşünelim. otuz altı olursa otuz altı ile yirmi dört arasında otuz altının çarpanı o da olabilir. Ama kırk sekiz şu an bana daha cazip geliyor. Şıkları değerlendirmek adına bir incelemiş olalım. Diğeri de diyor ki e, daire numarasının en küçük asal çarpanı ikinci sıradaki yedi. Yani yediye üç ile bitebilir. yediye iki ile bitebilir. yediye beş ile bitebilir. Çünkü beşten sonraki asal sayı zaten yedi. Başka ihtimal olmayacak. Hayır, bu yedi kere üç ile yirmi birde nolu dairede oturuyor demiyoruz. Ama yedi kere iki on dört, on dördün katı olabilir diyoruz. yedi kere üç yirmi bir, yirmi birin katı olabilir. Çünkü çarpa çarpa devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi kırk sekiz bizim birincil dönütümüz olsun. Ben kırk sekizi şurada kullansam yetmiş altıdan kırk sekizi çıkarttığımdan sekiz çıktı, sekiz kaldı. altıdan dört yirmi. yirmi sekiz arkadaşlar yedi kere dört. yedi kere dördü şuradan yaratabilirim. Yani yetmiş altıya ulaşabilirim. altmış dokuzdan kırk sekizi çıkartayım arkadaşlarım. Döndüm. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. altıdan dört çıktı, yirmi bir. yirmi bir dediğimiz sayı yedi kere üç mü arkadaşlar? Evet, bunu da sağladı. Bu da olabildi. Olabilir ihtimalleri bir kırk sekizle o kadar güzel yakalıyoruz ki. altmış iki. altmış ikiden kırk sekizi çıkaralım arkadaşlarım. on ikiden sekiz çıktı, dört kalacak. Burada kaldı. beşten dört çıktı, bir. on dört zaten direkt olarak yedi, yedi çarpı ikidir. altmış iki de olabiliyor. doksan dolayısıyla olamayacaktır. Geçiyoruz. Buna göre Naz'ın sırayla tabelanın ekranına girdiği sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ne diyor? Tamamdır. Bakalım neler oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bizim Naz'ımız iki, üç ve yedi girsin. Şimdi burada dikkat edin. bir, iki, üç, altı. Bak altıyı alıyor muyuz? Ne diyor? Tabeladaki ampullerden sadece bu sayının çarpanlarıyla. altı bu sayının çarpanı mı? Çarpanı. Yalnız dokuz bu sayının çarpanı değil. Bak burada dokuz olacak. üç üzeri iki olmak zorunda birincisinde. Birincisinde üç üzeri iki olmayanı sildik.
Başka kuvvetli burada ne var? sekiz var. iki üzeri üç üçüncüde olmak zorunda. iki üzeri üç var. iki üzeri üç var. iki üzeri üç var. Bunu es geçmemişiz. üç üzeri iki üçüncüde olacak yine. üç üzeri iki, üç üzeri iki, üç üzeri iki sağlamış. Şimdi burada beşi de yakmışız. Burada aslına bakarsanız bütün sayıları yakmışız. Şu Z harfinden belki bir yerleri var. Biz yedi olmak zorunda. yedi var, beş var. Bak beş üzeri iki var. beş üzeri bir var. beş üzeri iki de olsa olur. beş üzeri bir de olsa olur. Çünkü beşin sadece bir kuvveti var. Üçüncüden artık yorum yapamıyoruz. Şimdi geçelim ikinciye. İkincide sekiz yok arkadaşlar. iki üzeri üç olmayacak ikincide. iki üzeri üç olmaz. Çünkü iki üzeri üç olsaydı bunu da yakardı. iki üzeri dört de olamaz. Bu da büyük gelecek. iki üzeri iki olacak ki işimize yarasın. Cevap C. Evet arkadaşlar, gene güzel bir soru. Yapılan indirim bir T L olsun. Yani bir her sayının çarpanı ya biri almış olsun. bir olursa yapılan indirim bizim ürünümüzün fiyatı iki yüz on üç T L olur. Cepte. Yapılan indirim kendisi kadar olursa bedava olur. Demek ki kendisi kadar olmuyor. E, kendisi kadar olmasa yarısı kadar indirim olabilir. Yani ürünün fiyatı A ise A'dan A'nın yarısını çıkaralım. yüzde elli bir indirim söz konusu olabilir. yüzde elliden kastım hani sayının yarısı kadar. Yarısı sayının çarpanıdır gibi düşünüyorum. Çünkü en küçük asal sayı ikiye, ikiye bölüyorum. Ee, buradan ne gelecektir? A bölü iki. E, A bölü iki eşittir iki yüz on iki T L ise A buradan e, dört yüz yirmi dört T L gelecek. Bu dört yüz yirmi dördün üstüne iki yüz on üçü ekler isek bunun toplamı dört üç daha yedi, iki bir daha üç, dört iki daha altı, altı yüz otuz yedi T L olarak karşıma çıkacak. Şimdi sevgili gençler, Luna Park'ta bir bilet satılıyor. Bu biletin içinde iki haneli numaralar yazıyor en iyi ihtimalle. birden doksan dokuza kadar numaralandırılmış. Ve diyor ki satılan her bir biletin üzerindeki bölüm kazındığında iki basamaklı bir sayı görünür diyor. Yani aslına bakarsanız on ve doksan dokuza kadar numaralandırılmış. E tamam, devam edelim. üç çarpanı olan asal kareleri soruyoruz. Neden? Çünkü diğerlerinin her türlü çift sayıda çarpanı gelecek. Ne demek istiyorum? Asal sayıların karesi olacak. Devam ediyorum. Şimdi bir her sayının çarpanı. bir zaten Allah'ın emri olacak. yirmi beş olsun. Kazıdığım bileti yirmi beş olsun. yirmi beşin çarpanları nedir? bir, beş ve yirmi beş. Bu da benim işimi gördü. Çarpanlarından biri yedi olabilir mi? Bunu inceleyelim. Biletimi kazıdım. kırk dokuz çıktı. kırk dokuz çıkarsa bir, yedi ve kırk dokuz. Asal sayıların karelerine bakıyorum. Dikkat ediniz. E bu benim asal sayım üç. Bunun karesi dokuz. dokuz nolu bilet diye bir şey var olamayacağı için üç olamaz. Yani üçün çarpan olduğu bilet olabilir mi? Olabilir. yirmi dört olabilir ama yirmi dördün çok fazla çarpanı var. Burada diyor ki sadece üç adet çarpan olsun. Evet arkadaşlar, burada demiş ki doksan altı ve K sayısının E B O B'u altıdır. doksan altı ile neyin E B O B'u altıdır acaba? Şunları bir inceleyelim. doksan altı on ikiye bölünür, altmış on ikiye bölünür. E B O B'u olmaz. otuz altı altıya bölünür ama on ikiye de bölünür. İşime yaramaz. on ikiye bölünen hiçbir sayı benim işime yaramaz. Cevabım ne gelecek? kırk iki. Evet arkadaşlar, yüz bin lira kredi çekiyorlar. İşte Emine'nin maaşı beş bin lira. Dolayısıyla adamın maaşı beş binden az olacak. Ben şöyle düşünüyorum. Adamın maaşı beş bin olsun. beş binden az diyor ya, beş bin olsa ne oluyor? Şunu bir göreyim. Gidişatı bir görmek adına söylüyorum. Adamın maaşını beş bin olamayacak bir şey deneyelim istiyorum. Adamın maaşı beş bin ise bunların E B O B'u ne olacak arkadaşlar? En büyük ortak bölü beş bin ile beş binin beş bin olacak. Senin ödemen beş bin ise çektiğin kredi yüz bin liraysa yüz bin lirayı beş bine bölersen senin yirmi taksidin olabilir. E peki devam ediyorum şimdi. yirmi taksit ama olamıyor. yirmiden fazla bir taksidin olması lazım. Çünkü niye? Adamın maaşı beş binden düşük. Adamın maaşı düşerse E B O B düşer. E B O B düşerse taksit artar. yirmi taksit olamaz. yirmiden büyüğe gideceğiz. E şimdi yirmi beş taksit olduğunu varsayarsak dört bin T L aylık para ödeyeceğiz demektir. beş bin ile hiçbir sayının E B O B'u dört bin olamaz. Çünkü dört bin beş binin böleni değil arkadaşlar. Şu elliyi bir inceleyelim. Ha, elli taksit olsa elliye bölsek yüz bini ayda iki bin T L. E, iki bin T L dediğim para beş binin E B O B'u olma ihtimali var mı? Sayılardan biri beş bin iken mümkün değil. Dolayısıyla elli de olamaz. kırkı incelersek, kırka bölersek biz yüz bini iki bin beş yüz T L taksit ödemiş olacağız. iki bin beş yüz T L olur. Adamın maaşı iki bin beş yüz T L olur. beş bin ile iki bin beş yüzün E B O B'u da iki bin beş yüz olur. O zaman cevap kırk olabilir. Diğerlerinin niye olmadığını umarım anlamışızdır. Devam. Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda on dokuz Mayıs haftasında aşağıdaki ödüllü soru belirli gün ve haftalar panosu öğrencilerin yanıtlaması için asılmıştır. Bu iki sayının ekokunu arıyoruz. Bu iki sayının ekoku ne olabilir acaba? Dikkat ettiyseniz burada ne var? üç çarpı on bir çarpı üç çarpı on dokuz var. bin sekiz yüz seksen biri parçalıyorum. Aşağıdaki on dokuz asal yüz bir asal sayılar arkadaşlar. Bunların parça, parçalanma şansları yok. Ekoklarını alır isek her çeşitten bir tane yazacağız. üç, on bir, on dokuz ve yüz bir. Bunların her biri ekok değeri olacak. Bunu da on dokuza böleceğiz. Ekok değeri der ki üstleri büyük olan al. üç üzeri iki var zaten. on bir zaten bir tane var. on dokuz, e, bir bunda var, bir bunda var. on dokuz da bir olacak. yüz bir de bir. on dokuzlar sadeleşti. Yani ne oldu? doksan dokuz çarpı yüz bir. yüz bir ile doksan dokuzu çarptığımızı varsayalım. Bu ne demek? dokuz yüz dokuz ile dokuz yüz dokuzu şu şekilde topla demek. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi sevgili gençler altı günde tenis, dokuz günde yüzme yapıyor bu arkadaş. altı ile dokuz şeyin dokuzun ekokuna bir bakalım. altı virgül dokuz ne gelecek bu? on sekiz gelecek. Yani on sekiz günde bir aynı günde aktivite yapıyor bu arkadaşlar. Saatleri farklı verilmiş hocam. Niye farklı verilmiş? E çünkü aynı anda tenis ve yüzme yapamaz. Böyle bir saçmalık yok yani saat iki ile beş arasında hem tenis hem yüzme yapamaz. Yüzerken tenis <laughs> oynayamazsın. Dolayısıyla o yüzden saat verilmiş. Peki biz ne yapacağız? Diyor ki iki bin on dokuz yılının ilk gününde hem tenis, yani bir Ocak iki bin on dokuz yılında ikisi birlikte yapılıyor. Yıldız koyalım buraya. Şöyle bir yıldız yapayım. Yani ikisi birlikte yapılıyor.
Bir ay içerisinde en fazla iki gün aktiviteyi, iki aktiviteyi birlikte yapmış. on sekiz gün olduğu için arada on sekizin ilk katı otuz altı. Yani iki defa yapma hakkına sahip. Yani şöyle söyleyeyim. bir Ocak'ta yaptın, on sekiz gün daha geçti, on dokuzda yaptın. Yani Ocak ayında zaten iki defa yapabiliyorsun. iki günden fazla yapma şansın yok. Bu yüzden söylüyorum çünkü bir on sekiz daha koyman demek otuz altı eklemen demek, ayı geçmiş olduk. Yani bu bilgi doğru. iki nolu öncülümüz doğru. iki bin on dokuz yılında iki aktiviteyi birlikte yaptığı gün sayısı yirmi birdir. Şimdi dikkatli olun. on sekiz gün. üç yüz altmış beşi ben bir on sekize böleyim. Acaba ne gelecek? Bir kere yirmi ile çarptığımız zaman üç yüz altmış olacak arkadaşlar. Çıktı, beş gün kaldı. Bu beş günün de ilk yaptığı güne bir tanesini attığımız zaman da yirmi bir tane tutmuş olabiliyor. on sekiz Ocak'ta iki aktiviteyi de yapmamış. on sekiz Ocak'a geçene kadar on yedi gün geçiyor. on yedi ne bunun katı ne de bunun katı olduğu için bu öncül de doğru. Cevabımız bir, iki ve üç nolu öncüller olacak. Evet gençler, şöyle yapacağız. Birinci e, kamyonumuzdaki kargo sistem kodumuz bin otuz iki. Bu ne demek? iki üzeri bir, üç üzeri sıfır, beş üzeri üç, yedi üzeri iki. İkinci kamyonumuzdaysa iki üzeri dört, üç üzeri iki, beş üzeri bir var. Dolayısıyla şunlar eklenmiş, şu eklenmiş kamyon olarak alalım. İkisi eşit olacak eşin sonunda. Şu ikinci kamyonu baz alalım. Çünkü iki ve üçün kuvvetleri bunda fazla. Bunu beş üzeri üç yapmam lazım. Bir de yedi üzeri iki getirmem lazım. Geldikten sonra bunlar ne olacak? dört bin iki yüz otuz iki olacak. Bunun mantığı daha pratik çözümü de var. Şöyle. Abi bir var, dört var. İlk hanemiz dört. Büyük olanı alıyorsun. sıfır var, iki var. Büyük olanı alıyorsun. üç var, bir var. Büyük olanı alıyorsun. iki var, hiç, hiçbir şey yok. Büyük olanı alıyorsun. Buradan da pratikçe çözüm hakkına sahipsiniz. Evet arkadaşlar, Nalan öğretmen okulda bir koro yapacakmış. Bu koroda da ince sesliler, kalın sesliler olacak. Bilmemiz gereken şey ince sesliler kalın seslerden fazla. Aşağıda zaten bir öncül vermiş. Demiş ki inceliler kalınlardan yirmi sekiz fazla demiş. Bunu zaten sağlıyor. Olay şu. İnce sesliler ve kalın sesleri kendi aralarında ortak kişi sayısı oluşturan gruplara ayıracağız. Ee, yani daha doğrusu eşit sayıda gruba ayıracağız. Ve her bir grupta da ince sesli öğrenci sayısı kalın sesliden fazla olacağı için buna göre bir oluşum yapacağız. Hadi soruya geçelim. Grupta ince sesliler var. Diyor ki ince sesli öğrenci sayısının yirmi sekiz eksi. İnce seslilerimiz x tane, kalın seslilerimiz x eksi yirmi sekiz tane. Ve bunları taraf tarafa toplayınca iki x eksi yirmi sekizin eşittir olduğunu, yüze eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla x buradan altmış dört gelecek. E, x altmış dört ise bu ince sesler. Şuraya not ediyorum. İnce ses altmış dört tane. E, kalın ses kaç o zaman arkadaşlar? yüzden altmış dördü çıkaralım. otuz altı. Dolayısıyla bu ikisinin E B O B'u bize grup sayısını verecek. E, grup sayısının en fazla kaç grup yapılabilir? Bunu verecek. Bunu da kullanarak kişi sayısını hesaplayabileceğiz. Bunların E B O B'u arkadaşlar dört gelir. Çünkü bunu dörde böl on altı, bunu dörde böl dokuz. dokuz ve on altı aralarında asal olduğu için E B O B'ları dört. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Hani size bir yöntem öğretmiştim. altmış dört ile otuz altı, hani E B O B'u biliyoruz biz, şu an çıktı cevap ama hani bir yöntemimi göstereyim tekrardan diye bir daha şu şekilde bölmeyle yapacağım. Şunu aldınız, ikiye böldünüz on sekiz, otuz iki. ikiye böldünüz dokuz, on altı. üçe böldün üç, on altı işte üçe böldün bir, on altı, sonra on altıya böldün falan filan bıdı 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 gidiyor. Buralarıyla ilgilenmiyorum. EBOB'u nerede yakaladık? Yani ikisini aynı anda bölen sayıyı nerede yakaladım? Şu iki ve şu iki aynı anda böldü ve gerisi bölmedi. Şu çizgiyi geçtiğim zaman bana neyi veriyordu? Şurada şişe sayısı veriyordu. Şişe yapıyorsak. Ee, işte odun kesimini veriyordu. Bilmem neyi veriyordu. Şu ikisini toplarsak da burada neyi verecek arkadaşlar? Bize en az yirmi beş kişi olduğu toplamını verecek. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, çok çok beğendiğim bir soru. Tebrik ettiğim bir soru. Şimdi aynı gün video paylaşımından bahsediyoruz. Bakalım. Sercan birinci gün video paylaşıyor ve yedinci gün video paylaşıyor. Bu ne demek? altı günde bir video paylaşıyor demek. Şuraya Sercan diyelim. altı günde bir. Ebru'nun ne yaptığını bilmiyoruz. Kaç günde bir yaptığını, ama şunu biliyoruz. Diyor ki bu Instagram hesabında e, Sercan ve Ebru'nun video paylaşımlarının aynı güne denk geldiği günler arasında kırk altı paylaşım yapılıyor. Şimdi bunlar günde iki paylaşım yapıyor. Bir Sercan atıyor, bir şu. Yani arada yirmi üç gün geçiyor arkadaşlar. yirmi üç gün geçiyorsa şu gün birlikte attılar, şu gün birlikte attılar. Şurada yirmi üç gün geçiyorsa arkadaşlarım. Dolayısıyla totalde bunlar birlikte yirmi dört günde bir iş yapıyor. yirmi dört günde bir video atıyor. İkisi de video atıyorlar aynı anda. Eyvallah. Ne, bu ne demek? altı ile öyle bir sayı bulun ki şıklardan ekoku yirmi dört olsun. Dolayısıyla sizce ne olabilir cevabımız? sekiz olabilir. Geçiyoruz. Şimdi sevgili gençler iki tane dikdörtgen parçamız varmış. Burası üç yüz elli birmiş, burası yüz seksen dokuzmuş. Bu iki kenar vidalanacağına göre yüksekliği şu kısa kenarların uzunluğu aynı olacak. Şu üç yüz elli biri ben bir çarpanlarına ayırayım. yüz seksen dokuzu ayıralım. Şimdi dikkat edin. Ortak kenar, ortak çarpan yani üç kere üç kere üçten yirmi yedileri bir alalım. Şuralar yirmi yedi oluversin. Bura yirmi yedi olursa yüz seksen dokuz olanın üç nolu parça şurası yedi olur. yedi yirmi yediden küçük olduğu için aradığım cevap bu değil. Başka opsiyonları değerlendirelim. Mavi kalemle yapacağım onu. Bu sefer üç kere üçü alayım arkadaşlar. dokuzu alayım yani. Şurası yirmi yedi değil de dokuz oluversin. Bura dokuz olursa buradan çaldığım üçü buraya koyayım. Burası yirmi bire dönüşecek. E burasından da üç çalmıştık. Burası dokuz oldu. üç nolu parça iki nolu parçadan ne oldu? Büyük olmuş oldu. Dolayısıyla bir numaralı parçanın boyutu iki numaralı parçanın boyutuna eşit olacak. Cevabımız dokuz gelebilir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ya da beğenmemeyi. Siz gene beğenin. Beğenmeyi unutmayın. Alican Hoca'yı her türlü platformda desteklemeyi, takip etmeyi sakın ihmal etmeyin. Hepinize sevgiler, saygılar. Takipte kalın. Hoşça kalın.